Basıyorum. Bastım. Gelir mi buz diyarı? Hadi buz diyarı. İkinci onluda da bir şey çıkmadı. Keyif bozmak yok. Bastım. Hadi bir buz diyarı gelir inşallah. Hadi bakalım Hamza. Arkadaşlar toplam 400 klasik sandık açıyoruz. Evet. Evet. Hadi. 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 Evet. Bunda da bir şey gelmedi arkadaşlar. Daha çok sandığımız var. Sıkıntı yok. Arkadaş. Hadi arkadaşlar bir buz diyarı. Ha, Uzi geldi. Ben bunu çok istiyordum Hamza. Sana geldi vallahi. Hadi. Hadi buz diyarı. Hadi buz diyarı. Hadi buz diyarı. Arkadaşlar gelmedi. Toplam arkadaşlar 400 klasik sandık açıyoruz. Buz diyarı için. Buz diyarı için. Takip etmeyenler sol üstten takip etsin. Hadi buz diyarı gelsin artık. Gelmedi. Yine gelmedi. Ama bir enerji vermemiz lazım bu. Ah be. Bilecek miyiz? 200 kişi şu anda buz diyarı için. Evet arkadaşlar, dilek ağacı kafası geldi. 222 kişiyiz şu anda. Bu kasadan hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bakalım. Hadi buz diyarı. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. 384. Hamza da görsün orada. Şu an 388 kişiyiz. Yayını Hadi bir buz diyarı. Bunu bir kahve yapsana bana. Kahve, kahve. Hadi bir buz diyarı. Hadi buz diyarı.
Ayıkmazlar onlar keke geldi. Ekmek gibi mermi.
Tutuyorum. Buz diyarı için şu an 290 kişiyiz. 339 kişiyiz. Toplamda 400 kapıyı kapatsana. Toplamda 400 buz diyarı için. Evet arkadaşlar, toplamda hadi bir buz diyarı Hamza için. Bana çıkmasın, Hamza'ya çıksın. Ah be, ah çıktı sandım var ya.
Bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam. Vursunlar beni yok, benim halim yok, mecalim
İlk onlu diyarı.
Dün seni taşı yazılı tüm geceler boyu aradım, kadehlerimi sayamadım. Bütün dediklerimi unut, söyledim işte bir umut. Dur diyemem ben sana ama kal.
AKM çıktı. <clears throat> Hiçbir şey çıkmadı. Bakın. Bir onlu daha peşine patlatıyorum. Alın sizin için. 470 kişi olduk arkadaşlar. Buz diyarı için son 130 kasamız kaldı. 130. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. Seri şekilde basıyorum arkadaşlar. Son 130 kasamız kaldı buz diyarına. Alın size peş peşe 3 tane onlu açtım. Buz diyarına, akülü zırh setine. Hamza bana hiçbir şey çıkmıyor. Sana yine çık diyorum sizin için. Yayın çoğalıyor arkadaşlar. Yayın üzerine çift tıklayalım. Takip etmeyenler sol üstten takip ederse çok sevinirim. Evet yine çıkmıyorum. Yayın şu an 800 kişi. Yayın üzerine çift tıklayalım. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok kardeşim. Canımız sağ olsun. Hadi bir akülü bari bir destansı verse. Destansı da vermiyor arkadaşlar. Bundan da çıkmadı arkadaşlar. Şarkı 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 şarkı. Şarkı söyleyin bana. Şeyin adını unuttum ya. Benim şarkım neydi ya? Hamza. Hamza TikTok'tan girip benim kasa açtığım videodaki şarkıyı söylesene, adını unuttum ya.
He? Bakayım.
Çabuk çabuk acil. Arkadaşlar müziği açıp geliyorum hemen. Bir onlu daha patlatıyor. Son 90 kasamız kaldı.
Hmm,
90 kasamız kaldı son.
Kadir abi kapatsana şunu.
Son 90 kasamız kaldı arkadaşlar. Son 90 kasamız. Yayın üzerine çift tıklarsak herkes görsün. Yayın üzerine çift tıklayalım. Takip etmeyenler sol üstten takip ederse çok sevinirim. Bundan sonra gaming videoları yayını açacağım. Toplamda 400 klasik sandık açıyoruz. 400 klasik sandıktan 90 tane kaldı ve daha buz diyarı çıkmadı. Ne şarkı? Kasa videomda var. Adını unuttum. Aynen. Kadir Acar. Kadir Acar remix. Kadir Acar. Şarkı Kadir Acar. Tamam. Evet arkadaşlar son 90 kasamız buz diyarı çıkmadı. Şu an 1K'yız. Şu an 1K'yız. Kadir Acar'ı açıyorum. Bu müzik bana uğurlu geliyor. Önceki kasa videomda bu müzikle 2.6 milyon izlenmişti videom. Bu şarkıya güveniyorum. Bu şarkıda buz diyarı çıkacak inşallah ve açıyorum bir onlu daha.
Rüzgar değilsin, oğlak yanarım ben bilmez misin? Gülle güller aksın gözümü geçtim var da ister misin?
Hevesim içten gidip Kelepçe gidip içtendi.
İnşallah çıkmaz.
Orada gizlenmeyin, denk düşerse kolunu da bizden.
Hadi. Ah. Bu şarkıya çok güveniyorum arkadaşlar. Geliyor, geliyor. Bir onlu daha geliyor arkadaşlar. Bir onlu daha geliyor arkadaşlar. Bir onlu daha geliyor arkadaşlar. Buz diyarı mı geliyor? Buz diyarı mı geliyor?
Ama yaradan yoktan var etmiş.
Bir vesilesi. Hadi buz diyarı. Hadi, çok güveniyorum bu şarkının burasına. Hadi. İşte bu. Ben ne dedim size? Ben ne dedim size? Ben ne dedim? Ben ne dedim size? Ben size ne dedim arkadaşlar? Ben size ne dedim arkadaşlar? Bu şarkının burasına güveniyorum dedim mi demedim mi? İşte bu. Müziğin bende çok ayrı bir yeri var. Çünkü ben bu müzikle patlattım TikTok'umu. Ve şu anda bu müzikle tekrardan kasa açılımı videosunda canlı yayında tekrar Buz Diyarı çıkarttım arkadaşlar. Bu şarkı benim için çok çok uğurlu. Şimdi tekrar kalan kasaları açacağız. Bir 60 tane kaldı büyük ihtimalle. Açıyoruz. Hazır mısınız? Hazırsanız bir onu daha geliyor. Buz Diyarı çıktı. Mehmet.
Allah Allah. Tolga bir tane daha buz diye çıkartsana ya.
Çıkmadı arkadaşlar. 400 kasa açtık. Hiçbir şey çıkmadı kardeşim. Bir destansı çıkarsa. Gördüğünüz gibi hiç